Yeni bir video ile karşınızdayız.
Bu benim kumbaram.
Bu Pelin'in kumbarası.
Bu da annemin kumbarası.
Bu da eşimin kumbarası. Şimdi biz bugün bu videomuzda bu kumbarayı açacağız ve bakalım Pelin'in kaç parası birikti. Pelin, paralarını ne yapacaksın? Bu da köpeğimiz Arya.
Bu videoda çok heyecanlıyız. Çünkü kumbarama bakın. Bir de anneminkini test edeceğiz şimdi. Biraz babamla konuşabilirsiniz. Sonra kumbarayı açtıktan sonra kendimi tanıtacağım. Babacığım lütfen kumbarayı ben gelene kadar kesme.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bu videoda benim kumbaramı açacağız. Bu benim babam. Babam kendisini tanıttıktan sonra ben de kendimi tanıtacağım. Biraz sohbet edeceğiz sizinle. Evimizdeki özellikleri söyleyeceğiz. Bunları tanıtacağız. Bazı farklılıklarını anlatacağız. Sonra da kumbaramı keseceğiz. Bakalım ikisinin de içinden kaç dolar çıkacak. Hadi şimdi babama veriyorum.
Kaç TL?
Kaç TL çıkacak? Şimdi babam konuşabilir.
Evet arkadaşlar, ben Pelin'in babasıyım. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bakın şimdi aradaki farkı görün. Bakın bu annemin kumbarası. Bakın sese. Şimdi bakın ikisine vuracağım. Aradaki farkı görün. Bu davul gibi. Bu
Boş teneke gibi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada kumbaramız gözüküyor. Ucundan görüyorum. Ucun içinde dolar var. Doları görebiliyorum. Evet bakın, siz de görebiliyor musunuz? İçinde dolar var. Bir sürü para var. Ve acaba kaç lira var? Pelin, sence içinden kaç lira çıkacak?
hiç bilmiyorum.
Tahmin etmeye çalış.
<laughs> 30 lira falan çıkar.
30 liradan çok fazla çıkar kızım içinden.
Bence 750 lira para çıkacak.
Bence 30, 30, 39.
Eşim 750 lira çıkacak diyor. Ben 1000 liraya yakın çıkacak diyorum.
Ben de
Yaklaşık 900 lira falan çıkar diye tahmin ediyorum. Pelin sen?
39.
Bakalım. Bakın arkadaşlar, bakın açıyoruz. Danananan, danananan, içi kağıt para dolu, bakar mısınız? Of.
İçinden bir elma çıktı, gördünüz mü?
Hepsi Pelin'in parası bunların.
Ay.
Pelin, oraları elleme kızım. Elin kesilir. Kenara kay Pelin. Annenin kumbarasını yerine götür.
Ve sonra gel kumbarandaki paraları bir dök bakalım. Yavaşça halıya devir kumbarayı. Yanlarından tut. Evet öyle devir. Devir. Of. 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 Bakar mısınız? Bekle Pelin şimdi. Bekle.
Şu ne?
Pelin bekle. Bakın arkadaşlar, bakın Pelin'in paralarına bakar mısınız? Bir sürü parası var. Bakın. Vay. Bakın bakın. Pelin neler hissediyorsun?
<laughs> Mutluyum. Baba eğer bu kadar da yardımcı alabilir miyim?
Onunla Elsa'nın buz fışkırtan elini alabilirsin. Ne istiyorsun?
İnsan boyundaki hamster topuna.
Dur bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu durduruyoruz.
Arkadaşlar.
Paraları seçeceğiz. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Bekleyin.
Arkadaşlar.
1 lira olanları ayır Pelin.
Tamam babacığım. Şurada bir gördüm. Heh.
Evet arkadaşlar, paralarımızı ayırdık. Şimdi saymaya başlayacağız. Bakalım kaç para çıkacak. Bakın. Şunlar 50 kuruşluklar.
Bunlar beşli kuruşluklar.
Şunlar 1 liralıklar.
5.
Şurada 25 kuruşlar var.
5.
Şurada 10 kuruşlar var.
5.
Şurada da 5 kuruşlar var. Burada da kağıt paralarımız var.
Babacığım acaba bir şey sorabilir miyim?
Burada da Pelin var. Ve arkasında da Arya var. Arya, sana kemik alalım mı bu paralarla?
Babacığım. Hayır.
Otur. Aferin, bekle orada. Bu bizim kızımız.
Babacığım.
Evimizin uslu kızı Arya. Efendim kızım.
Acaba bunları böyle mi sayacağız? 1, 2,
Hayır. Şimdi sen beni videoya çekeceksin, ben sayacağım ama sen ses çıkartmayacaksın. Tamam mı?
peki.
Hadi bakalım. Ya da annen çeksin, ikimiz birden çıkalım.
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Ve bir kalemimiz var. Şimdi sayıyoruz. Saydıklarımızı tekrar bunun içine atacağız. Bırak Pelin bir dakika.
5, 10, 11.
Öyle değil. Bekle. Bekle kızım bak. Öyle sayılmaz. Pelin daha küçük olduğu için para saymayı tam bilmiyor.
Şimdi 5 kuruşlarla başlıyoruz.
Benim paralarımla yani.
10, 20, 30,
40, 50, 60, 90, 70, 80, 90, 90, 100.
40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 kuruş 1 lira yazıyoruz hemen buraya arkadaşlar. 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100.
Şu beşlere bakın. Arkadaşlar şu beşlere bakın. Bu kadar beş var. Bu benim param anne.
1 liramız daha oldu arkadaşlar. 10 kuruşlukları sayıyoruz. En sinir olduğumuz bunlar.
Onları ben sayabilir miyim? Neden?
Çünkü çok küçük ve uzun sürüyor. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200.
Elliyorum şuralara.
2 lira. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar kolay. Bunların hayır, hayır, bozma.
Nasıl ya?
Kızım bozma. Sayılı zaten onlar. Bunların hepsi 10 lira. Şu 9 lira. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 199.
101,
199. Bir daha sayıyoruz.
30, 60, 90, 100, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190. 9 da burası 199. Şimdi gelelim en güzel yere arkadaşlar. Elimi çekersen sevinirim. Paraları çek, paraları. 50, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290, 300, 310, 320, 330, 340, 345. Bunu da yazıyoruz arkadaşlar.
345.
345. Ve şimdi geliyoruz en güzel yere. 345'i de koyduk. Eurolar. Euro, euro, euro.
<laughs> Aya, euro, euro.
10 euro. Bakın arkadaşlar 10 euro. Bu da 10 euro. Euro.
Euro.
Bu da 5 euro.
Euro.
10, 20, 25 euro.
Euro, euro. Euro, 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 euro.
25 euro. Euro, euro aşağı yukarı euro 7 lira 50 kuruş civarı, ona bakacağız.
Euro, euro.
Defterin resmini de çekeceğim size. Orada bir de 2 dolar var ama o 2 dolar kimin bilmiyoruz. 2 dolar da böyle var. Bunların hesabını size resim olarak yazacağım. Şimdi toplayacağız arkadaşlar. Videoyu kapatıyoruz ve devam edeceğiz. Arkadaşlar paraları saydık. Hesabı kitabı yaptık. 14 lira 50 kuruş, 1 lira, 1 lira, 2 lira, 3 lira, 33 lira, 199 lira, 345 lira. 25 euro ve 2 dolar. Evet arkadaşlar, paralarımızı saydık. Hesabımızı yaptık. Deftere yazdık. Bakalım toplam kaç lira paramız birikmiş. 14.50 bir saydık. 1 lira, 1 lira, 2 lira, 3 lira bir saydık. 33 lira bir saydık. 199 lira bir saydık ve 345 lira ayrıca kağıt paraları saydık. Bunun haricinde 25 euro ve 2 dolar çıktı kumbaramızdan. Arkadaşlar 1 euro 7 lira 85 kuruş, 1 dolar 6 lira 86 kuruşmuş. Şimdi toplayalım. Şurayı topladığımızda demir paralar ve kağıt paralar 598 lira 50 kuruş yaptı. Euroları hesapladığımızda 196 lira 25 kuruş yaptı. Ve doları hesapladığımızda 13 lira 72 kuruş yaptı. Toplamda gördüğünüz gibi Pelin'in kumbarasında 808 lira 47 kuruş birikmiş. 808 lira 47 kuruş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kızım Pelin yeniden sizlerle beraber. Az önce söylediğim gibi Pelin'in kumbarasını açtık. 808 lira parası birikmiş ve şimdi Pelin'le beraber paralarını videoya çekiyoruz. Bakın bakın şu paraların güzelliğine bakın. Bakın arkadaşlar.
Burada Türk paraları var. 50 lira, 20 lira, 10 lira, 5 lira. Burada eurosuyla doları var Pelin'in. Ve burada demir 1 liraları var.
Hapçı.
Ayrıca gördüğünüz gibi burada da Pelin'in paraları var. Her taraf Pelin'in parası. Görüyor musunuz arkadaşlar? Her taraf. Pelin, bu kadar çok paran olduğu için neler hissediyorsun?
Alın bakalım. Bunun üzerine buz gibi limonata ev yapımı.
Eşim, önüne bak dökülmesin.
Çok iyi.
Eşim mis gibi ev yapımı limonata getirdi. Komşumuz getirmişti bize. Eşim de bize ikram ediyor şimdi. Evet Pelin, senin düşüncelerini dinleyelim. Neler hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum. Babacığım, arkadaşlarıma bunlarla ne alacaklarımı söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Teşekkürler. Bunlarla dev lol bebek ve bir boncuk seti var, onu alacağım.
Peki dev lol bebek almak yerine bunları bankaya yatırsak ya da dolar yapsak daha güzel olmaz mı?
Hayır.
Harcamak mı istiyorsun?
Çünkü dev lol bebeği çok istiyorum.
Peki bu paraları...
Hemen özelliklerini anlatayım mı?
Tamam, bir saniye. Peki bu paraları biriktirmek için ne kadar sabrettin?
Bilmiyorum.
Para olduğunda sana biz harçlık verdiğimizde ne yaptın kızım?
Kumbarama attım.
Aferin kızım benim. Kumbarana attın. Kumbaraya atmak, para biriktirmek nasıl bir duygu?
İyi. Bir de satış yaptığım paraları attım.
Evet. Peki arkadaşlarına tavsiye eder misin?
Nasıl yani?
Para biriktirsinler mi yoksa hep harcasınlar mı?
Biriktirsinler.
Evet. Arkadaşlar, annenize babanıza söyleyin. Size şöyle teneke bir kumbara alsın. Hiçbir tarafından açılmıyor. Bakın gördünüz mü? Hiçbir yerinden açılmıyor.
İsterseniz büyüğünü de
Bu teneke kumbarayı para biriktirin buna. Kumbara dolduğunda açın ve bakın bu kadar paranız çıkıyor. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ne yapsınlar?
hemen beğen tuşuna basın.
Kanalımıza
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Babacığım, şimdi arkadaşlarıma söylemek istediğim şeylerimi söyleyebilir miyim acaba?
Aşkım. Tamam, çok kısa bir şeyler söyle, kapatalım artık videoyu.
Dev lol bebeği çok istiyorum. Çünkü 3 dev lol bebek çıkıyor. Yani 3 tane.
Tamam.
Top gibi şeyler var.
Evet.
Onu bir suya sokuyorsun. Elini de içine soktuğunda elindeki boyalar <laughs> çıkmıyor.
Tamam. Şimdi arkadaşlar sizin hepinize biz hoşça kalın diyoruz. Videomuza burada son veriyoruz.
Görüşürüz.
Diğer bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Para harcamayın, para biriktirin ve tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve lütfen paraları elledikten sonra koronavirüsün size gelmesini istemiyorsanız elinizi yıkayın.
Evet, Pelin bu konuda çok doğru söyledi. Tekrar bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.